Merhaba, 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 siz de hoş geldiniz. Alın, tamam. Ben şöyle bir oturayım. Merhaba. Aylardır partimizin gündeminde güçlü bir seçenek olarak duran, en güçlü seçenek olarak duran, hatta eğilim olarak da kamuoyuyla paylaştığımız, kaybettirmek ya da kazandırmak için değil, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi, DEM Parti olarak kazanmak için İstanbul seçimlerine kendi adaylarımızla girmeye karar verdik. Bugün aslında bu kararı sizlerle paylaşmak için burada toplandık ve buluştuk. İlgili kurullarımız aday belirleme çalışmalarına başladı ve yakın zamanda 9 Şubat'a kadar hem İstanbul adaylarımızı hem de diğer kentlerde aday göstereceğimiz yerleri ve adayların isimlerini de sizlerle paylaşacağız.
Söylediniz, en merak edilen ille başlayacağım İstanbul diye.
Evet. Evet.
İstanbul'da aday göstermeniz kadar aslında merak edilen bir diğer konuda kime aday göstereceğiniz, hatta Başak Demirtaş'ı mı aday göstereceğiniz yönünde.
Tabii.
DEM Partisi 31 Mart yerel seçimlerine Başak Demirtaş'la mı seçimlere girecek İstanbul'da?
Aslında bunu da açıkladım açıklamamda ama tekrar sizi duymayanlar için soruyu da tekrar ederek yanıtlayayım isterseniz. İstanbul adaylarınız kimler olacak diye sordunuz. 9 Şubat'a kadar İstanbul dahil olmak üzere aday göstereceğimiz diğer kentlerdeki adaylarımızın da isimlerini kamuoyuyla paylaşacağız dediğim gibi. Tabii ki sevgili Başak Demirtaş da aday havuzumuzda, birbirinden değerli isimler var havuzumuzda. Bütün bunları 9 Şubat'a kadar belirlemiş olacağız. Kamuoyuna yansıyan pek çok ismin havuzumuzda olduğu, değerlendirildiği ve onlarla istişareler yapıldığının da bilinmesini isterim. Teşekkürler. İyi pazarlar.